Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bu videomda sizlere damlama sulama sisteminin nasıl yapılacağını anlatmak istiyorum. Bu bahçemizin şöyle elimi görüyor musunuz? Güneşten pek seçemiyorum. on sekiz metre ve şey pardon özür dilerim. on iki metre böyle enimiz var. Şuradan sulama borumuzdan böyle gidince de on sekiz metrede yerimiz var. Şimdi on sekiz on iki bir bahçemizi düşünün. Buraya nasıl bir damlama sulama almak zorundayım? İlk önce bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi ekeceğiniz ürünün ne olduğunu tamamen anlamanız ve ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ve ekim aralığı çok önemlidir. Damlama sulama kendinden damlalıklı mı yoksa kendinizin ayarlayacağı bir damlalık mı kullanmak istiyorsunuz? İlk önce bunu anlamanız lazım. Buna karar vermeniz lazım. İkisi de olur. Hiçbir şekilde fark etmez. İkisini de rahatlıkla kullanabilirsiniz. İkisi de kullanışlıdır. Bazıları bu damlama sulama sistemi daha iyi ama biraz maliyetli ve sizleri çok uğraştıran bir sistemdir. Damlama sulama yapmanız için bir tane ana borunuz belirlemeniz lazım. Biz burada ellilik bir boru kullandım. Bu on iki metreye on yedi tane musluk attım ben. Hani vana koydum. Neden buraya vana koydum on yedi tane? Çünkü biz aralığını şu iki borunun aralığına yetmiş santim olarak hesapladık. Yani ben gölgemde bir şu ayağımın bir şunu bir şunda bir toplam yetmiş santim olarak biz ayarladık. Bunu yetmiş santim değil de bir metre yapanlar yapmanızı öneriyorlar. Doğru mu? Doğru. Evet, bir metrede yapabilirsiniz. Biz burada yetmiş santim olarak kullandık. Bu vanaları kullanmasam olur mu? Kullanın. Neden kullanmıyorsunuz? Bazen sulamak istediğiniz iki devre olur. Bazen kullanmak istemediğiniz bir ürününüz olur. Vana kullanın, damlama borusu. Bunun musluğu nasıl takıyoruz? Bunun contası vardır kendine ayrı. Şurada contası vardır. Bu vanası orijinal geçmelidir. Kangal boruya geçer. Takarsınız. Bu kangal borumuz elliliktir. Biz bol bir yani terkozdan beslediğimiz için, hani devlet suyu değil çünkü bir, her yerden farklı insanlar izlediği için terkoz suyu diyelim. Biz onu beslediğimiz için e, onu biz böyle ellilik kullandık. Do-, büyük bir çap kullandık. Daha rahat, daha dolgun bir su alması için kullanmış olduğumuz malzemelere birer tane vana. Buraya hortumumuzu geçireceğiz, bağlayacağız. Buradan takılan hortumumuz tek sıra halinde böyle ürünümüze ekili şeklinde gidecek. Gidecek ve ürünün tam sonuna oraya gelecek. Orada ne yapacağız? Orada sonuna kapatma, yani kör tıpaları var damlatmaların. Onu kullanacağız. Ayrıyetten sizlere kanalıma abone olarak da bize takip edebilirsiniz. Bir de damlama sulama sistemlerinin ürünleri diye bir video çekeceğim. O videomuzda aşağıya linkini kısa zamanda eklemiş olacağız. Ondan takip edebilirsiniz. Şimdi ne yaptık? Ne yaptık? Damlama sulamamıza elli çap kullandık. on iki metre bir alana on yedi tane musluk ağzı bıraktık. Ekeceğimiz ürünleri belirlediğimiz için damlama aralığını ayarlayarak deldik ya da hazır delikli boru kullandık.
Bunun suyu devamlı açık kalacak, kapatacak mıyız? Hayır, bunun suyu devamlı açık kalmasına hiçbir şekilde gerek yoktur. Siz bunu ihtiyaç halinde ya da depodan beslediğiniz zaman ise farklılık gösterir. Terkozdan geldiği zaman, yani devletten diyelim, devletten gelmiş olduğu zaman devlet suyu size hiçbir şekilde açık kalmayacak ya da zaman ayarlı bir cihazınız yok ise tarlanızda, bahçemizde. E, depodan besliyorsa depoda mevcut suyu, sabit bir su vardır size bir su. Sadece onu gönderebilirsiniz. Tesisatçı gençten bu kadar. Bir de videonun sonuna, yani şimdi de şeye geçelim. Serilmiş haline bakalım. Ona göre de net bir karar verelim.